Merhaba arkadaşlar. With Price Book ID diye çok özel bir arama var. SOSL'de kullandığımız bir özellik var ama bu sadece Price Book ID'ye özel bir durum. Bunu hani with Account ID ya da with Contact ID için kullanamıyorsunuz. Price Book ID olması gerekiyor. Eğer sizin bir Price Book'unuz varsa ve onun ID'si varsa onunla alakalı da arama yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunu bütün ID'ler için kullanmanız mümkün değil. Şöyle, öncelikle ben bakacağım Price Book var mı? Eğer yoksa olmaz. Price Book'lara bakıyorum. Şu anda var, görüyorsunuz. Biz buradan <clears throat> Price Book ID'yi arayacağız. Bakacağız. Diyelim ki School yazıyor. Onu arayalım. Şu şekilde arama yapacaksınız. Şunları kapatalım. Aramayı şöyle yapıyorsunuz. Neyi arıyoruz? Diyelim ki find diyorum. Her zaman olduğu gibi. Diyelim ki işte school'u arama yapıyoruz. School diyorum. Returning product. Product'tan şey yapıyoruz. Returning. Product 2 diye geçiyor product'ımızın API'yi. Product 2 diyorum. With price book ID diyorum. With price book ID eşittir. Buraya ID yazmanız gerekiyor arkadaşlar. O price book book'a bağlı, o ID'ye bağlı bütün school'ları bulup bize getiriyor. Şimdi product'lara bakmak gerekiyor. Bakalım, product'larımıza gidiyorum. Product'lara giriyorum. Burada Pricebook ID olması gerekiyor. Bu product'larımızın Pricebook ID'si var. Bakın, Chromebook'lar var. Onları arayabiliriz. Bakalım bunların Pricebook ID'si nerede? Şöyle yapalım. Chromebook'umu açıyorum. Onun bir price book olması lazım. Price book, Chromebook. Diyelim ki Turkey. Bu bizim price book'umuz. Onun ID'sini yukarıdan alıyorum arkadaşlar. İki tırnak işareti arasına giriyorum. Şimdi biz buradan Chromebook arayacağız. Chromebook diyorum. Çünkü orada product'larda Chromebook vardı. Execute dediğim zaman arkadaşlar bu şekilde bana o price book'a bağlı product'ları getiriyor. Ama dediğim gibi bu özel bir durum. Sadece Pricebook ID için kullanılabiliyor. O Pricebook ID'ye bağlı bütün product'ları size bulan bir arama şekli diyelim. Bunu farklı şeyler için kullanmanıza gerek yok. Sadece aklınıza olsun. Pricebook ID için böyle özel bir özelliğimiz var. Bu şekilde de arama yapmanız mümkün arkadaşlar.